Merhabalar. Şimdi size göstereceğim uygulama, hep geri dönüşümden bahsediyorum ya yıllardır. Ee, şu kapı çelenklerini yaptığım, kapı süslerini yaptığım e, içlerini e, geri dönüşümden, yumurta kolisinden yapıyorum. Yıllar önce ben takıda kullanmıştım, göstermiştim size. Şöyle o yaptıklarım, e, kağıt hamurundan yaptığım takılar, belki hatırlarsınız. Bunlardı. Şimdi de şöyle bahsedeyim, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ee, önceleri hep kartondan yapıyordum. Sonra sonra şu çemberleri aldım ama hep geri dönüşüm diyoruz ya. Daha sonra yumurta kolilerinden ne yapabilirim dedim. Şöyle mesela şu e, yaptığım geri dönüşüm yumurta kolisi hamurundan yaptım. Şunların içine böyle de yapabilirsiniz. Ama ben ne yaptım? Bunların kalıplarını çıkardım. Çıkarttırdım daha doğrusu R T V ikiden. Şöyle şimdi size göstereceğim zaten nasıl yapıldığını. Geri dönüşüm hem kağıt, mesela şu ilk başta göstermiştim. Şunun içi de, şunun daha doğrusu bunu bundan yaptım. E, plastikten yaptım. Şöyle. Bu da e, kağıt hamurundan yaptım. Bu plastiğin içine basıp. Şunun tamamı kumaştan, şu düğmelerim de hamurdan. İleride onu da göstereceğim size. İleride demeyeyim, <laughs> yavaş yavaş göstersem iyi olacak artık. E, videoları eskileri bulamadım. Yenileri <laughs> çekiyorum yavaş yavaş. E, geneli hamurdan, e, kumaştan, e, iplikten, şu işte çuval zaten. Kumaş dediğim o. Hani geri dönüşüm olunca yani bana göre e, güzel oldu. Hem geri dönüşüm sizlere de faydası olur. Göstereyim dedim. Belki bu işi çok yapan var. E, parayla yapan var biliyorum. Belki hani böyle kullanırlarsa e, hem e, bütçeye katkısı olur. Şöyle dediğim gibi kumaştan, şunu da yapımını gösteririm size. Kumaş, hamur. Bunlar hamur. İçi de zaten yumurta kolisi. E, hem geri dönüşüm olmuş oluyor. E, şöyle göstereyim. Hamurdan yaptım. Şu da strafordan yapmıştım. Ee, sonra kalıbını çıkarttırdım. Şöyle göstereyim. Bakın. Ee, bunu daha doğrusu sonra resimlerim. Böyle bir şeye benzemiyor. Şu da ağaç kütüğü yine e, kalıpçıma yaptırdım. Daha da kurumadı ama beş haftadır kurumadı. Ee, şöyle şimdi bunu yapacağım zaten, size göstereceğim. Bakın bu hale geliyor. Tam kurumadı. Kuruyan mesela şöyle. Şu tam kurudu. Bakın.
Böyle. Bu daha biraz nemli. Tam beş hafta oldu. Bir de yağmurlu havalar doğal kışın. Ee, dediğim gibi böyle kalıbını çıkarttırıp R T V ikiden Ankara'da kendim de çıkarıyordum ama burada kalıpçımız var. Ona çıkarttırıyorum. Hem geri dönüşüm oluyor. Bakın bu da büyüğünü de çıkarttırmıştım şöyle. Geri dönüşüm bana göre. Şöyle başlayalım mı? Yıllar önce size göstermiştim zaten yumurta kolisini e, takıda kullanmaya. Hemen hemen aynı malzemeler giriyor. Sadece şöyle bakın. Ben o boş oturduğumda şöyle küçük küçük kırpıyorum. Bir de konuşabilsem. Kırpıp ondan sonra suyun içine basıyorum. Yalnız bunu süzmedim. Niye? Takıda kullanmayacağım için. Bunların içine, kalıpların içine basacağım. Çok da düzgün ince olmasına gerek yok. Yine de güzel çıkıyor. Takıda da gösteririm nasıl yaptığımı. Onda bayağı süz şey el blenderıyla yapıyorsunuz. Sıkıyorsunuz suyunu. Ee, şöyle daha doğrusu bunların suyunu sıkmak istemiyorum. Zaten yumurta kolisinin bir katı sertliği var. İçinde nasıl bir madde var bilmiyorum. O kuruyunca sertleştiriyor ya, ben onu kaybetmemek açısından e, böyle yapmayı tercih ettim. Şöyle içlerine malzemeleri hep diyorum ya size. Tuz, bir bardak tuz. Normalde ölçüyle yapmam ama size göstermek amaçlı bir bardak tuz koyuyorum. Ee, şöyle e, sirke var. Bu da yağ. Geri dönüşüm, geri dönüşüm diyorum ya. Yağlarınızda eski kızartma yağlarınızı atmazsanız biriktirin. Ben biriktiriyorum, sonra geri dönüşüm kutularına veriyorum. Gerçi burada bilmiyorum, Ankara'da veriyorduk, İzmir'de de. Burada daha bulamadık. Biriktirip değerlendireceğim, vereceğim ya belediyeye bir yere götüreceğiz. Neyse. Şöyle bir bardak sirke, şey fincan sirke koyuyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Şu da yağ. Yağ da e, yarım fincan olabilir. Çünkü şöyle bu hamur üç e, tane yumurta kolisi var burada. E, daha fazla olsaydı e, tam bir fincan koyacaktım yağı. Şimdi bakın gördüğünüz gibi biraz daha koyayım. Yarım fincan tuzu koydum. Şimdi en önemli madde e, şöyle çıkarayım. Şey, mastik kapatmıştım ağzı hava almasın kurumasın diye. Bakın gördüğünüz gibi bunu ay ayağım. Bunu da şöyle gördüğünüz gibi bunu bardağa dökemeyeceğim için şöyle size basıyorum. üç tane yumurta kolisi olduğu için tamamını sıkmıyorum. Yarısı yeter bana göre. O yüzden yarısına kadar şöyle sıkıyorum. Bakın.
Hatta bunun yarısını birazını ben kullanmıştım başka bir şeyde. Hemen hemen yarısı oldu. Bütün de koyabilirsiniz. Aslında ben böyle şeyde hani fazla koysanız bir zarar olmaz. Yarım iyiydi. Daha çok koli, yumurta kolisi olsaydı tamamı bütününü koyacaktım. Neyse şöyle yoğurayım şimdi size. <sighs> Bakın. Böyle yoğuruyoruz. Bütün malzemeler birbirine karışacak. Şeyi kesmiyorum. Hani tamamını bazen başka yerlerde izleyince kesiliyor. Çoğundan da duyuyorum. E niye kesiliyor diye. Siz artık izlerken kesersiniz. Ben sonuna kadar nasıl yapıldığını görün istedim. Çünkü ilk izlediğim videolara bakıyorum kağıt hamurunda. Yapılmışını sergilemişim gibi bir şey olmuş. Dedim sonradan soranlar, özelden de çok soran oldu. İşte neyi ne kadar koyuyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz, e, tam çekebilir misiniz diye. Sonradan dediğim gibi işte. Bakın şöyle. Tamam karışacak bunu böyle. Alt üst. Şöyle oluyor. Takıda kullanacak olduğumda blenderla geçtiğim için o daha hamurumsu oluyor. Ama buna çok da gerek yok. Şeyin içine basacağımız için. Evet, yakında takıda yapılanı da gösteririm size. Aynı malzemeler giriyor. Sadece dediğim gibi blenderdan geçiriyoruz. Aa, çok özür dilerim. Kağıt şey koymadım. Kağıt yapıştırıcısı, duvar kağıdı yapıştırıcısı koymadım. Bakın. Şöyle fincanı koyayım size. En önemli maddeyi koymuyorduk. Aferin. Şöyle bakın. Bir fincan da geçti. Şöyle bakarsanız gördüğünüz gibi kağıt, duvar kağıdı yapıştırıcısı. Şöyle döküyoruz. Şöyle. Çok güzel. En önemli maddeyi koymadım. Duvar kağıdı yapıştırıcısı Yıllar önce e, hep diyorum ya, <laughs> oğlum gülüyor öyle deyince. Evlendiğim yıllarda, doksan yıllarında duvarlara duvar kağıdı yapıştırıcısı konuyordu. O zamanlar ben evlendim, doksan yılında kurslara başladık. E, nişastayla, kulakları çınlasın inşallah sağdır, Nihal hocamız çok bilgili, becerikli bir hanımdı. O nişasta tutkal çiçek hamurunu göstermişti bize. Sonradan ben e, tabii lojman bölgesindeyiz. E, kağıt hamuru, kek, duvar kağıdı yapıştırıcısıyla da olabilir mi diye birkaç şey yapmıştım. Hatta onu geçen gün paylaştım. E, gül yapımı, çilek yapımı, ondan sonra onların hangisinde kullandım bilmiyorum ama birinde duvar kağıdı yapıştırıcısı koyduk. Sonra yıllar sonra işte deneye yanıla böyle bunlarla vakit geçiriyorum. Yıllar sonra mesleğim oldu. Şöyle bakın. Bakın iyice karıştırıyorsunuz. Buna hep söylüyorum ya, tuzu koymaktaki sebebim börtü böcek gelmesin diye. Çünkü bu tür şeylerde gerçi un yok içinde de ne olur ne olmaz. Tuzu, tuzu koyduğunuzda bana göre daha sağlam, sağlıklı oluyor. Evet. Neyse. Şimdi biraz daha karışabilirdi ama siz daha fazla oyalamamak için gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle alayım. Daha önceden e, yaptım. Temizlemedim nasıl yapacağım diye. Bakın yağ koyuyorum. Çünkü yapışabiliyor hamur kağıt olduğu için. Yapışsa da şey değil. Gerçi silikon zamanla kurudukça bırakıyor. Dediğim gibi. Şöyle alıyoruz. Silikonun içine. Pardon. Tek başıma çektiğim için tripodu da almadım yanıma. Bakın şöyle. Ben bunu e, çıkarmadan önce de kurudukça size yayınlayıp göstereceğim. Gayet sağlıklı bir hamur kalıp olmuş oldu. Hem geri dönüşüm. İlk başta tamam e, şunun kalıbını yaptırırken biraz para verdim ama sonuçta e, hele para kazanmak amaçlı yapanlara çok faydası olacak bu kalıpların. Ha dediğim gibi belki para vermek istemeyen de olabilir. O zaman şunun için hatta buna da gösteririm size. Bunların içine de basabilirsiniz. dört buçuk beş lira falan. Onları yağlayıp güzelce Soğuk olduğu için ellerim de kızardı. Kimyasal madde içerdiği için bu şey söyleyemedim. Mastik. O yüzden balkonda yapmayı tercih ediyorum. Yıllar önce de bebeğim vardı. Hep söylüyorum. O yüzden balkonda yapardım. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın. Basıyorsunuz böyle. Biraz geç kurur. Yazın çabuk kurur gerçi de. Kışın tam beş hafta oldu. Şunlar mesela daha hala kurumadı. Kuruyanlar var. Hatta şöyle süs yaptıklarım var. Onlar kurumuştu. Hatta şu bir tanesi plastikten, onu söyleyeyim. Öbürü ilk baştaki hamurdan. Şey duvar kağıdı. Aa, yumurta kolisinden. <laughs> Neyse. Şöyle. Daha size hep diyorum ya, tuz hamuru, porselen hamuru, onlardan göstereceğim. Göstereceğim çok şey var da <laughs> yavaş yavaş. Bir de artık önceden oğlum çekiyordu ama şimdi üniversite okuduğu için, gerçi evde online ders çalışıyorlar ama yine de oyalamak istemiyorum. Tripod alsak da gene insan eli daha başka tabii. Şöyle bakın. Böyle kuruyacak. Kurudukça size göstereceğim. Evet. Silikon kalıbı olmayan, alamam diyen, şöyle bir dağınıklığı toplayalım. Şöyle. Şunlar çubuklar da e, çıkardım. Şu e, dediğim gibi tahta görünümlü şeyi kendim strafordan çalışmıştım. Onun içine koydum ama gerek kalmıyor. Kuruyunca çıkardım. Şöyle bakın, e, alamam, para veremem diyorsanız böyle bir şey. Ha, yağlayalım önce, evet, yapışmasın. Bakın şöyle gördüğünüz gibi yağlıyorum. Evet. Şöyle fazla geldi. Evet. Fincana döküyorum yine. Tamam. Buna da basalım. Ben bunların kurumuş hallerini size göstereceğim. Bu işi parayla yapanlar bu silikon kalıp çıkarırlarsa çok rahat ederler. Geri dönüşüm çünkü yumurta kolisi artık çok kullanılıyor. Çok var. Ee, tüketim dünyasında yaşıyoruz. Her şeyi çok çabuk tüketiyoruz. Biraz da geri dönüşüm üretmeyi deneyelim. Ee, Bu geri dönüşümü yıllardır dediğim gibi lojman bölgesinde yaşayınca oralarda kendi kendimize bir şey yapmaya, daha doğrusu benim engelli bebeğim olduğu için pek dışarıya çıkamıyorduk. Evimde, elimde olanları değerlendirmeye çalışıyordum. Geri dönüşüm böylece hayatıma girmiş oldu. Bakın şöyle yapayım. Evet. Genelde yaptığım ürünlerin çoğu geri dönüşüm diyebilirim. Takılarda daha çok. Önceleri bu silikon kalıpları kendim R T V ikiden çıkarıyordum. Ama buraya taşındığımızdan beri Ankara'daki gibi malzeme bulabileceğim yerler pek yok. Olsa da biraz maddi açıdan külfetli. O yüzden bir kalıpçımız var. Sağ olsun eşiyle ikisi beni kırmıyorlar. Onlara böyle çıkarttırıyorum, yapıyorum. Böyle. Kısa bir zamanda görev yaptığım için şimdi evde az.